Merhaba arkadaşlar, ben Kenan ve KABShit Gaming'im yeni bir videosuna da hoş geldiniz. İlk videosuna hoş geldiniz. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Ve yanımda Berkay var.
Merhaba arkadaşlar. Kalıcı.
Yeah. Ve ayrıca yanımda da oyunda olmayan ama yanımda olan misafir bir arkadaşımız var.
Kalıcıyız. Abras bak.
O da Alp.
Alperen. Misafir mi abi? Hoş abi.
Sesi gelmiyor sanırım.
Hoş olsun.
Aa, oyun başladı lan.
Evet abi. Abi. Abi adam hack. Abi adam hack. Ha arkandayım senin şu an.
Tamam abi bak, bizim mekana gidiyorum, tamam mı? Bizim rotaya. Abrax Park. Son oyuncu serverındayız. Bu arada onu da belirteyim.
Arkadaşlar lütfen beğenirseniz ve like atarsanız çok seviniriz. İlk videolarımız.
O Golden Apple falan çıktı. Zırh çıktı.
Değil mi Kenan?
Abi çıkmıyor. Şey, EnderPearl çıksa.
Ne çıkmıyor?
Abi neler neler çıktı, EnderPearl çıkmadı.
Bende çıktı. Bende çıktı, bende çıktı.
Abi Ender Pearl.
Arkadaşlar şimdi hemen arkadaşlar size şimdi zırh senin, kılıç benim.
Abi.
Arkadaşlar size şimdi çok güzel Abrax Park bir şey göstereceğiz. Şu an Abrax Park'ta benim çıktığım karede demir kılıç var.
Abi sen çıktın mı? Ha, çıkmışsın, tamam, ben de çıkıyordum da az daha.
Demir kılıç var. Demir kılıç var ve zırh var.
Aynen bakın. Bakın ben anlatayım, benim gözümden izliyorlar.
Gerçekten harika.
Şu EnderPearl'ı alıp şuraya sıkıyorsunuz. Bir şuraya gidiyorsunuz. Bir şuraya gidiyorsunuz. Oradan kılıç ve zırh var, güzel zırh. Şimdi
Biz bu arada son oyuncu serverında oynuyoruz arkadaşlar.
aynen biz son oyuncuda takılıyoruz ya. Kanka.
Kenan demir varsa demir atacağım sana.
At bana. Ne atacağım bana? Ha tamam, bunu at. Demir kılıcı da bana ver.
Abi yanlış attım abi.
Ha tamam.
Atsana bana.
Al. Tamam.
Sıkıntı yok.
Şey o zaman ben demir kılıç sende kalıyor o zaman.
Al.
Değil mi? Ha tamam.
Evet abi.
Demir bulursan da bana verirsin.
Tamam.
Boş.
Kaskın var mı? Ha bende varmış, tamam.
Başlık. Kanka başlık yok. Bir tek benim giydiğim var.
Tamam tamam.
İyi geliştik ya, ilgi.
Tamam abi.
Oğlum neredeyse ben fullüm lan.
Ben de şimdi kötüyüm ama elimde demir kılıç olması güzel.
Oğlum sanki deathmatch'i garantiledik gibi ya.
Oha abi sen de abartma. Oha diamond'um var.
Yok oğlum, vardır. Ha, diamond. Diamond kılıcı sana yaparız. Bana da iron yap falan yaparız. Yani bir şeyler yaparız işte.
Veririz sana. Abi.
Gelişine güzel. Gelişi güzel. Şuraya gideyim. İnşallah buraya kimse gelmemiştir.
Arkadaşlar hemen söyleyelim. Pro'su benim Minecraft. Yani hangi benim olursa.
Hadi yürü lan.
<laughs> Ne yürü? Hoppa, chest plate.
Hadi gel.
Geldim abi.
Gel, nereye gidelim?
Evet, ooo ayakkabının hepsi sadece senin.
Evet dedim ya ben neredeyse full iron'ım diye. Dinlemiyor ki beni.
Arkadaşlar gerçekten de videoyu beğenmelisiniz. Güzel oynuyoruz.
Aynen, beğenip abone olursanız seviniriz ya.
Güzel olur.
Yalnız şu an 120 FPS'te seyrediyorum. Çok iyi, çok mutluluk verici bir duygu bu.
Abi takip etsene. Evet yani çoğu insanın yapamayacağı yani YouTuber'ların.
Şansa lag da yok serverda şu an.
Laksız abi benim peşime takıldın mı?
Kaybolmadın değil mi lan?
Yok abi peşimde misin sen?
Yok, sen benim peşimde olman lazım. Adam ölmüş.
Abi. Dur ben sana koyayım.
Abi, abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Kop yardım et.
Bekle bekle. Kaç.
Düşeceğim, öleceğim, öleceğim.
Ölme. Neredesin?
Abi.
Neredesin?
<laughs> Lan oğlum EnderPearl suya girince can azaltıyor muydu?
Ya abi. Tabii oğlum senin neyin kafasını yaşıyor.
Abi EnderPearl attım suya yaşarım diye geberdim.
Neyse beni izle. Beni izle. Beni izle.
Seni izliyorum. <laughs> Çok.
Abi sen nerede öldün? Şu suda mı öldün?
Aynen abi suda öldüm. Kop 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 suya git eşyalarımı al. Harikaydım ben. Suyun içinde uzaklarda bir adam var. Bak şu mavi mavi yat var ya. Onun yakınlarında bir yere denizde çakıldım. Bakayım şuralarda bir yere. Aa bak.
Abi ya.
Bakın.
Tam da sana demir kılıç yapacaktım var ya.
Abi şu adam topladı büyük ihtimalle. Şu ikisi topladı.
Kenan okum var. Adam bana...
Oo bakın bu abimiz iyi gelişmiş.
Kim? Abi adam hack fly açmış.
Ölmeyeydim ya, iyiydi.
Adam hack.
Keşke ayrılmasaydın lan yanımdan.
Aa Premier biliyorum. Bu adam hack biliyor musun abi?
Ne?
O ikisi hack abi.
Aynen kavga etsinler.
Oo.
Vur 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 vur. Vur vur inlesin.
Vur vur. Nesi?
Git.
Ekmek.
Oğlum o adamın elinde diamond kılıç vur. Oo yitirdi. Vur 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 vur. Dun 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 dun. Oo Berkay Pro. Dun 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 dun.
Öleceğim.
Yalnız o adamı da öldürürsen kazanırsın ha. Diamond kılıcı falan vardı. Aa diamond kılıcı vardı. Abi öldün. You wrecked. You die. Çık yukarı.
Adam fly açtı. Adam fly açtı. Yeminle videoda var, adam fly açtı. Oha!
Ne açtı?
Adam fly açtı. Fly açtı abi. Uçtu resmen adam. Gözümün önünde havada uçtu.
Oha harbi mi? Oğlum yo yo video şey olmadı.
Evet abi.
Yo oğlum görüntüde normaldi.
Adam hack ya. Abi adam uçtu, resmen uçtu yani. Yani ben kendi götürümden değil abi. Uçuyordum, adam üstünden geçti böyle yani.
Oğlum bizde normal gözüküyordu.
Kanka kapat videoyu.
Neyse evet sanırım ilk videomuz başarısızlıkla sonlandı. Adama bak ya. Bu adam herhalde kazanır. <clears throat> Bakalım.
Görüşmek üzere.
Yok bu kazanamaz.
Neyse hadi görüşmek üzere.
Şeyden yok bu yine kazanamaz.
Kapat abi.
Bu kazanır işte.
Kapat lan artık.
Oha abi Kenan Nos diye girmiş biri.
Kapattın mı kanka? İşte biliyorum Kenan var. Öyle bakıyor.
Tabii ki de hack'tir bu büyük ihtimalle. Ve Anchi denilen şey.
Kanka gel. Çıkak o zaman. Çıkalım.
Evet. Bu video buraya kadardı arkadaşlar.
Tekrar bir video çekeceğiz.
Beğendiyseniz likelayın.
Şimdi.
Abone olursanız seviniriz. Takipte kalın. Hoşça kalın.